Merhaba arkadaşlarım, merhaba. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlarım, serbesteyim, serbesteyim. Ay, yaşasın arkadaşlarım, nihayet benimki, hepsi benimki evde. Hem damat, hem kızım, hepsi evde. Ben tek başıma markete gidiyorum arkadaşlarım. Oy, mutluyum. Hava ne kadar güzel böyle. Giyindim arkadaşlarım. Bu, bu elbisem, elbisemi ben tek başıma diktim. Görebilirsiniz. E, dikiş makinesi olmadığında diktim. Eliyle, eliyle diktim. Çok zordu. <laughs> Ama iyi, bence iyi. Oh, şimdi tavuğu almak, almaya gidiyorum arkadaşlarım. Hava böyle, gökyüzünü, gök, gökyüzü yarısını, gökyüzünün yarısını kapalı, gökyüzünün yarısını <laughs> masmavi. Oy, güzel hava. Güzel. Rüzgarsız. Çok iyi. Çok iyi. Huh. Dün, dün sabah fon perde uçtu arkadaşlarım. Bence erken şiddetli rüzgar idi. Ben fark etmedim bile. O kadar uyudum. Ee, gündüz baktım. Fark etmedim. Çocuklar bana telefon ediyor. Hadi asansöre, biz asansöre bu perdeyi, ağır perde, bu perdeyi yükledik, sen al. Çık al. Tamam. Çıktım, aldım. Nasıl fark etmedim? Onun olmadığını fark etmedim. Böyle. Ama şimdi hava sakin, çok sakin. A yüz bire geldim. Şimdi tavuk, pirinç alacağım.
Tak, geldim. Ben de o. Bu en sevdiğim çay arkadaşlar. iki yüz elli beş. Ben hatırlıyorum onun fiyatı, önceki fiyatı yetmiş beş. altı ay içinde her şey tamam. Yulaf alacağım. Yulaf, tavuk. Aha. Kimse yok. A yüz bir. A yüz bir boş. Tak, tak. Yulaf aldım. Daha yumurta var. Tavuk almam lazım. Hı hı. Hangisi alacağım? Elbette bunu, çünkü fiyat daha uygun. Daha ne? Daha pirinç aldım. Baldo. Bugün pilav yapacağım. Yoksa köfte yapacağım. Bilmiyorum. Daha ne? Çocuğuma. Çocuğuma bir şey alırım. Bunu, bunu seviyor. Benim canım. Ananas. Ananas. Daha şey lazım. Çöp paketleri almam lazım. Çöp paketlerini almam lazım ama aşağıya inmek istemiyorum. Depoya istemiyorum. Her şey var. Param. Para yok. <laughs> Doğru mu? Benim deodorantım bitti. Ama burada pahalı. Ben Türk üretimi beğeniyorum. Ama seksen iki salı seksen iki pazarına gitmek lazım. Yoksa Nivea, Nivea iyi, şimdi bakarız.
Böyle deodorant aldım. Deodorant etkilenmemiş, yani kokusu yok. Seviyorum kokusuz. Yoksa çok kolay, hafif, hafif kokusu olsun. Ev, eve dönüyorum artık arkadaşlarım. Ruhum yerinde değil. Çünkü yanımda Cihangir yok. Alıştım ona. Şimdi kimseyle konuşmuyorum. Yavaş yavaş adım adım gidiyorum. Ama şimdi parka yaklaşıyorum. Bilmiyorum ne yapacağımı. Eve dönüp parka gitmek için onu alıp almadığımı bilmiyorum. Dayanamadım arkadaşlarım. Onu alıp parka gidiyoruz. <laughs> Az kaldı ağladım. Parka gidelim. Biz parka gelip hepsi kaçtı. Çünkü öğle zamanı, öğle yemek zamanı. Hepsi kaçtı. Çocuklar eve döndüler. Biz sadece Cihangir ile kaldık. Anne, onun annesi her şeyden korkuyor. Çok serin, çok serin. Kalın el, kalın kazak, kalın elek, yelek, of. Ama dışarıda alt, yirmi, yirmi iki derece. Hava yirmi iki. Biz çocuklara ikram etmek için kurabiye aldık ama kimse yok. Kimse yok. kırk dakika geçmeden her şey kapalı. Kapalı. Saat ikide yağmur bekliyoruz. Arkadaşlarım, yattım ama uyuyamıyorum. Biraz heyecanlıyım. Biraz üzül, üzüldüm. Günüm fark etmeden geçti. Temizlik yaptım. Torunumun eşyaları yukarıya götürdüm. Şimdi torunum annesiyle uyumaya başlayacak. Benim yanında kedim var. <laughs> Kedi e, Torunumun bur- burada hmm, torunumun burada yok olduğunu hissetti, duydu ve buraya gelmeye başladı. Uyuyor benimle yanında. Arkadaşlarım, bugün temizlik yaptım. Eşyaları e, düzelttim. Yatağın içinden, yatağımın içinden e, kış, kışlık aldım. Yaz, yaz eşyaları, yazın eşyaları onun yerlerine attım. Kışa hazırım arkadaşlarım. Ama benim arkadaşlarım haber bana ilettiler, gönderdiler. İyi değil. Çok fazla iyi değil değil. <laughs> Çok üzüldüm arkadaşlarım. Benim tanıdığım öğretmen aile var. Turhan Bey, Emine Hanım Alanya'da yaşıyordu. Emekli olup İstanbul'dan buraya geldiler ve emekli hayatını geçirdiler. Ama bir soru vardı, miras sorusu. Lüleburgaz'a gittiler. Orada üç yıl yaşıyor. Sadece birkaç gün için buraya geliyordum. Çözüp orada kalacak arkadaşlarım. Onların iki oğlu var. Bir, biri İstanbul'da yaşıyor, biri Lüleburgaz'da yaşıyor. Orada kalacak çünkü onlar için iklim çok zor, çok sıcak. Dayanamıyorlar. Üstelik bakmak için kimse yok. Benim için sadece onlar arkadaşlarıydı. Gerçek arkadaşlarıydı. Maalesef biz yaşlanıyoruz. Onlar benden on bir yıl daha büyük. Elbette sağlık, sağlıkları iyi değil. Turhan Bey hem böbrek hem gözler için ameliyata girdi. Şimdi buraya muayene geldiler. Karaciğeri de pek iyi değil. Kontrol etmek için buraya geldiler. Bir şey hmm, rapor alma, almaları lazım. Bilmiyorum. Gerçekten çok üzüldüm. Sağlıklı olsun. Emine Hanım ne kadar güzel kadın. Kadınlardan kadın, modern. Çok güzel giyiniyordu her zaman. Giydiği kıyafetleri çok güzel. E, tıraş her zaman var. Dudakları her zaman rujla sürmüş. E, gözleri her zaman Çok modern, emekli ama güzel kadın, güzel kadın. Sadece mektuplaşıyoruz ve yaşlanıp daha daha sık sık mektuplaşmıyoruz. Onların işi var, benim işim var ve meşgulüm. Ama her yıl biz beraber buluşuyoruz. Öğretmen evi var, öğretmen mahallesi var. Orada yaşıyorlar ve ben her, her yıl on, onlarla bir, bir yıl ve birkaç kere buluşabiliriz. İlkbaharda, sonbaharda. Ama mektuplaşıyoruz. Şimdi üzüldüm. Benim Odessa'da yaşayan kız arkadaşım da çok üzüldü. Çok üzüldü. Ama sağlık, sağlıklı olsun. Şimdi muayeneden sonra bana haber verip ben onlara gideceğim. Buluşacağız. Çok fotoğraf yapacağım, çekeceğim. Hatıra için arkadaşlarım. Tamam. Size huzur, sağlık diliyorum. Daha görüşürüz. İyi ki bana geliyorsunuz. İyi ki varsınız. Sarılıyorum. İyi geceler.